Ne alacağım? Dur. Heh. Betin gel. Bekle. Bu ne sıcak.
Ha?
Naz çok sıcak değil mi?
Başka neydi?
Başka oyun evine gidiyoruz anneciğim, evet. Aşırı sıcak.
Hayır, hayır.
Bu ne sıcak.
Ödeyeceğim, ödeyeceğim.
Ay dünden itibaren yaz geldi resmen ve benim en sevmediğim havalar.
Ödeyeceğim.
Kime? Kime gideceğiz? Herkese yeni bir vlogtan, yeni bir günden merhabalar. Biz evdeki işlerimizi hallettik. Temizliğimizi yaptık zar zor bu havada. Yemeğimi de hallettim. Şimdi aşağıya bizim burada bir kafe çoktan açılmıştı da orada bir park var, böyle oyun alanı kurmuşlar. Nasıl oraya götüreceğim? Ee, annemler de orada. Yani annemle Beren orada. İşte okuldaki veliler, çocuklar falan orada. Annem de çağırdı. En azından hani Nas da eğlenir dedi. Oraya gidiyoruz şimdi. Çünkü bu havada şu anda sahile gitmemiz, yani parkta oynaması çok zor. Gerçekten çok sıcak. Anca böyle akşama doğru hava serinleyince bahçeye götürüyorum Nas'ı. Orada Hazer'le birlikte skuter sürüyorlar. Of, hiç sevmiyorum bu havaları. Yani kışı da sevmiyorum. Ben ilkbahar ve sonbaharcıyım. Öyle size de bir vlog başlatmak istedim. Ee, şimdi çıktık gidiyoruz. Oyun alanında oynadı. Şimdi markete geldi. Bak yan tarafta market var. <laughs> Sepetini aldı. Biz evimize çoktan geldik. Hatta şimdi yemeğimizi yedik. Tunca işten geldi. Ama benim fenalık geçirdiğim havalar olduğu için o yüzden <laughs> bayağı böyle bunaldım yani sıcaktan. Ee, orada Naz bir, bir saat, bir buçuk saat oynadı. Sonrasında eve geldik. Ah sivri. Ah, kocaman. Evet, sivriler de başladı. Dışarıdaymış, içeride sandım. Ee, öyle yani mutfağımı toparladım. Şimdi Nas'a banyo yaptıracağım. Ben de bir duş alırım. Gerçekten bugün çünkü çok terledim, piştim. Yarın daha da sıcak olacak. Bilmiyorum, bakalım. Temmuz ve Ağustos'u düşünemiyorum. Bir de bu havalarda gerçekten evde iş yapmak o kadar zor ki. Ama şu anda böyle saldım. Yani böyle üstü gelişi, böyle günlük bir evi süpürüyorum. İşte toz alıyorum, siliyorum. Aslında hep yaptığım şeyler ama böyle eskisi gibi yani sıcak havalarda böyle hızlı hızlı yapamıyorum.
Böyle vakit geçire geçire ağır ağır o şekilde. Neyse, Nas'ın çok uykusu var. Öğlen uykusu yapmadığı için eve gelirken zaten <gasps> yani bayağı bir ağladı eve girdiğimizde. Eve girmek istemiyor çünkü ama çok da yoruldu. Yani böyle neden ağladığını o kadar iyi anlıyorum ki uykusu var, ondan ağlıyor. Ee, şimdi Tuncay'la oynuyorlar. Mutfağı toparladım. Hemen Nas'a banyo yaptırayım. Sonrasında Nas'ı uyutayım. Bu arada e, bizim emziksiz bugün üçüncü, ay söylemeyeyim. Üçüncü günümüz olacak. Onu da anlatacağım size. Şu anda çok uykusu var. O yüzden hemen banyo yaptırıyorum. Kendim duş alıyorum ve geliyorum. Dün akşam en son Nas'a banyo yaptırıp duş alıp geleceğim demiştim. Ama ondan sonra Nas uyuduktan sonra daha doğrusu saatlerce oturdum. Kamerayı elime almayı unuttum.
Merhaba.
Merhaba.
Gel beraber oynayalım.
Tamam.
Aa, bunun üstüne niye tıkadın?
Onun kıyafeti nerede Naz?
Burada tıkamışsın.
Ama bak bunların da bunların da kıyafeti yok. Nerede bunların kıyafetleri?
Yok. Bunu yere giyin. Sonra bunları yere giyin. Tamam mı?
Bütün bebeklerinin kıyafetlerini çıkarıyor. Niye hepsinin kıyafetlerini çıkarıyorsun? Ya üşürlerse?
Üşür tabii.
Üşür tabii.
Dokuz gider bebek.
Doktora mı gider sonra?
Evet.
<laughs> Öyle yani akşam.
Bu ateşi tıkar bebeğini. Ateşi tıkar.
Ateşimi çıkar.
Evet. Yana dokuz olur bebek gel.
Öyle saatlerce akşam oturdum kaldım.
Hadi gel. Gel. Bunun bebeği giydi. Gel.
Tamam anneciğim.
Bu
Biz var ya, biz sabahtan beri hiçbir şey yapmadık. Yani şu anda salon yirmi dokuz derece gösteriyor.
Mane, mane giyiriyor bunu hepsi. Mane giyebilir miyim?
Dün söyledim ya, bu havada iş yapmak çok zor.
Hadi çok
Yani daha doğrusu yapasım gelmiyor, zor değil de.
Evet, yapısı gelmiyor.
Bir de yapası <laughs> gelmiyor. Bir de bak gene hapşıracağım.
Bir de bak mane giydirdim.
Normalde zaten evet anneciğim, güne hep grip gibi başlayan biriyim.
Anne, anne konuşamıyor.
Bunun için yıllar önce doktora gitmiştim. Ama sıcakta daha çok tetikliyor.
Anneciğim bak giydirmiyorum ben.
Ne diyordum? Heh, sıcak havalarda beni daha çok...
Anneciğim bak, bak.
<laughs>
Bakamıyorum bak.
Kız iki kelime edeyim bir dur. <laughs>
Bak anne yanlış olmuş.
Akşama kadar böyle biliyor musunuz? Bak bir saniye, akşama kadar hep böyle. Sabah sekiz buçukta bir başlıyor, akşam sekize kadar böyle. Ay, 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 ay. Seni yerim.
Bak bunu yanlış olmuş bize. Yamuk olmuş.
Düzeltelim.
Yamuk.
Yamık. <laughs> Yamık.
Evet. Yamuk.
Sıcakta beni daha çok tetikledi. Şu anda var ya, sabahları kalktığımda grip gibi kalkıyorum.
Bir kalıyor.
Ve akşama kadar hapşır hapşır hapşır. Yani sürekli burnum akıyor. Sıcaklarda hepten böyle oluyorum işte.
Bilmiyorum. Bir ara bunun için yine doktora gitmem lazım. Aylardır gideceğim diyorum ama gitmedim. Yani böyle yaşamak da çok gıcık. Hani günü böyle geçirmek de. Daha evi süpüreceğim. Mutfağı çamaşır suyuyla bir temizlemem gerekiyor.
Anne anne bunu evde giydim.
Saat on üç kırk şu anda. Naz, ne zaman uyuyacaksın anneciğim? Nasıl bir saattir öğlen uykusu için ikna etmeye çalışıyorum.
Aa, bunun hepsi yok. Bunları
Onları da bulur musun? Belki sepetin içindedir. Ne-, nereye koydun onların hepsini? Yani bir saattir nasıl ikna etmeye çalışıyorum. Zaten her gün öğlen uykusu yapmıyor. Ama öğlen uykusu yapmadığında da akşam altı, altı buçuk gibi bir ağlamaya başlıyor, bir huysuzluk. Yani istiyorum ki en azından hani bir yarım saat kırk dakika uyusun.
hayır, bunu uyuyacağım. Bunu uyuyacağım.
Tamam, hadi al onu da yanına. Hadi bakalım.
Düdük.
Birazcık uyuyalım.
Düdük uyu.
Sonra bahçeye gideriz akşam, tamam mı?
Sütle birlikte uyuyakaldı. Tabii ki saat iki geçti. Yani en azından bir yarım saat bile uyusa, ki genelde öğlen uykusunu çok uzun yapmıyor. Yarım saat bile uyusa iyidir. Bebişiniz uyuyunca iş yapanlardan mısınız? Yoksa oturup keyif yapanlardan mı? Benim değişiyor ruh halime göre. Ama şu anda süpürgeyi çalıştıramam. Yani uyanmaz aslında ama sessizlikte daha iyi uyur tabii ki. Ee, yani şu an ben de uyusam, biri yanında süpürge açsa ben de gıcık olurum. <laughs> O yüzden süpürgeyi açmayacağım. Ee, şarja takmıştım süpürgeyi de, dolmuş. Kahve içeceğim ya. Yani bahane üretmeye gerek yok. <laughs> O yüzden kahve içeceğim. Yanına da bir soda çıkarayım. Kahvemi içtikten sonra şey, şurayı çamaşır suyuyla temizleyeceğim. Şuradakileri kaldıracağım. Şurada poşet var, onu atacağım. Yani şu tezgahı bir silerim. Lavaboyu çamaşır suyuyla temizlerim. Öyle. Ama öncesinde bir kahve. Bir de çamaşırlarımı dün akşam çamaşır makinesi geç saatte bittiği için, ya aslında geç saatte bitmedi ama kurutma makinesini çalıştırmak istemedim geç saatte. Sonuçta ses yapıyor. Ben de dedim ki asayım. Zaten cam üstten açıktı. O yüzden astım. Dolap içinde ya bizim çamaşır makinesiyle kurutma makinesi. Yani her dairede öyle. O yüzden dolap içinde olduğu için daha çok ses çıkarıyor.
As, yani asayım dedim. Hiç hani gerek yok başkasını da rahatsız etmeye. Onları kaldıracağım. Ütüm var ama ütüyü şu anda yapamam. Çok sıcak. Anca akşama yapabilirim. Bu arada Nas'ın kamera şey ekranını arıyorum. Şuradaymış. Ay hep kırıntılar var yerde. Nas yine bir şeyler yedi. Saçlarımı yapmadım dün akşam. Hatta kurutmadım bile. Normalde asla kurutmadan yatamam. Ee, kesin başım falan ağrır. Ama o kadar sıcaktı ki akşam. O yüzden dedim ki ben yatana kadar zaten bu saç kurur. Ve hemen kurudu. Kabardı öyle de. Ee, aman evdeyim zaten. Bu da çıkaralım. Hı.
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set.
Evet, ev çiçek, ev mis ama ben de bittim. Yani çok detaylı vlog çekemedim evi temizlerken. Ee, çünkü fenalık geçirdim. Çok sıcaktı. Salonu zaten göstermiştim. O sehpayı da bilerek oraya koydum. Künnaz böyle kaykayıyla rahat rahat gezsin diye. Ee, sehpa şimdilik orada kalsın. Halılar da yok ya, bak ne kadar rahat. Bu arada Halı yıkama fiyatları ne kadar pahalı olmuş. Yani iki halıya e, altı yüz lira istediler. Allah'tan sadece salondaki halılarımı veriyorum. Çünkü diğer halıları makineye at- atabiliyorum. Yani onları yıkıyorum. Ama salondaki halılar makinede yıkanmıyor. Mecbur onları vermek zorundaydım artık. Nas'ın odası da bitti. Burayı da temizledim. E, hatta nevresimini, çarşafını da değiştirmiştim sabah. Çok sıcak. Aa, baba geldi.
Baba!
Mutfak da bitti.
Baba!
<laughs>
Baba!
Seslen bakalım.
Baba ama şimdi gelmiyor. Kendini giy. Gidersin şu sonra, sonra şu şu.
O üşürsün diyen ağzını yerim senin. Dur dur dur. Ayağına dikkat et. Ayağına dikkat et.
Babiş. Hoppa.
Bak, ben ayaklarına
Bak ya.
Evet aşkım.
Evet, ayaklarını sürmemen lazım.
Yoksa pislenir ama değil mi?
Tamam babacığım benim.
Tamam babacığım benim, bak.
Tamam güzel kızım.
Babacığım benim.
Ay.
Bak.
Bu tamam.
Bas aşkım. Baba oradan geldi değil mi?
Başta bak.
Baştın evet, duvar var orada değil mi?
Bu bu.
Duvar var orada. Oh, anneyi de öpelim.
Babacığım, benim babacığım benim.
Güzel. Güzel kızım benim.
Aa.
Bunlar olur. Sonra karay.
Burada yoğurt da var babacığım.
Evet, bunu da küçücük.
Ben bunları yedim.
Yiyebilirsin.
Ne renk alacaksın?
Yaşayacağım.
Yeşil mi?
Hı?
Tamam. Ben ne renk alayım?
Mame.
Tamam.
Mama, mama, mavi arsan.
Tamam. Yemeğimizi yedik. Mutfağımızı topladık. Şimdi sahile gidiyoruz. Saatlerimiz sekiz buçuk.
Bu bak, bak abi.
Hava güzel. Bak şu anda güzel.
Bu başka abi. Bak kardeş de aldı dondurmasını, gördün mü? Heh.
Dondurmacıya geldik. Sıra bekliyoruz. Yeşil mi yiyeceksin?
Oradan da geliyor, buradan da geliyor. Bu buranın. Buradan yanımdan gel. Buradan gel böyle.
Bak baba bu ne?
Gel aşkım buradan bak. Bak. Yanıma gel. Babaya. Babaya bak. Heh. Kollarını aç böyle, kaldır babacığım.
Bak ayaklarını da ne yapıyor?
Heh. Ayağını da yap öyle.
Bak bak. Bak.
Hoppa. Hadi gel bakalım.
Hayır, hadi bir daha.
Gel hadi yanıma gel, oraya bakacağız şimdi.
Ha, yine geldi.
Çok güzel bir tane ağaç değil mi? Ama çıkmıyoruz. Hayır.
Var, çok güzelmiş.
Dokun ağaca.
Ha, sonra ki akşam.
Tamam.
Sonra ki.
Fotoğraf çek. Fotoğraf çek ağaçla.
Fotoğraf çek. Tamam dur ama yaslanma. Yaslanma, karınca var ağaçta. Birazcık öne gel. Heh.
Bak gene poz verecek şimdi.
Birazcık öne gel. Poz ver bakalım şimdi babaya.
Bak şemsiyeyle geziyor Allah'ım.
Tamam, geçti. Gel.
Şemsiye de yamulmuş. <laughs>
Sen benim bir tanemsin aşkım.
Böyle balkonda oturuyorken gecenin sessizliği. Şu anda saatlerimiz bir buçuk. Sahilden döndük. Zaten artık Nas yorulmuştu. Ay kediymiş. Nas yorulmuştu ve yattı uyudu. Ee, ben de şimdi şöyle sakin sakin oturmuşken, bu arada Nas uyuduktan sonra biz Tunca ile saatlerce oturduk, keyif yaptık. Ee, Tunca bir, bir saat önce, ay çok sivri var. <laughs> Tunca bir, bir saat önce e, yattı uyudu. Ben de işte mutfağı toparladım. Neyse şimdi hemen konumuza dönelim. Emzik bırakma sürecinde olan anneler var. Ee, Instagram'da paylaştığımda birçok soru gelmişti. Aslında biz bu emzik bırakmada çok hazırlıksız yakalandık. E, Nas zaten normalde iki günde bir e, emziğini koparıyordu. Hani gün içerisinde öyle doğduğundan beri hani hiç emzik kullanmadı. Nas için emzik uyku arkadaşı gibi bir şey. E, çünkü bir tek uykuya dalacağı zaman veya uykusu geldiği zaman e, emzik istiyordu. Emziği de emmiyordu. Şöyle ağzında böyle dişlerinin arasında çeviriyor. Böyle değişik bir stili var, emme stili var. E, onu hep koparıyordu. Benim zaten son zamanlarda korkularımdan bir tanesi hani Allah korusun ağzının içerisindeyken koparır eder. Ne bileyim Allah korusun ucunu falan yutar. Hep böyle şeyler düşünüyordum. E, korkuyordum çünkü. E, ve bu arada e, onu anlattım mı bilmiyorum eski vloglarımda ama e, bizim burada yeni bir poliklinik açıldı. E, ben de diş temizliği için hani fiyat sormaya gitmiştim Nas'la birlikte sahile gideceğimiz zaman. Oraya uğradığımızda ben kendim için hani diş temizliği için fiyatı sordum. Sonrasında da şeyi çok merak ettim. Kızım iki buçuk yaşında işte ne zaman kontrole gelmeliyiz, hani dişlerini ne zaman göstermeliyiz. Yani bu konuda bilgim olmadığı için sormak istedim. Sonrasında asistandı sanırım. E, geldi böyle Nas'la e, kapıdayız yani girişteyiz. E, bir anda sohbet, muhabbet ve oyuna döndü. E, doktoru çağırdı. İşte nas, nasıl ağ yapıyorsun falan böyle ağzına baktılar, dişlerine baktılar. Ben sadece sormak için gitmiştim. E, ve bir anda kendimizi muayenede bulduk. Çok şükür diş yapısında ve damak yapısında bir sıkıntı görmedi. O konuda da içim çok rahatladı. Ama şey dedi doktor, yani bu bir sene içerisinde tabii ki dedi emziği bırakırsanız hani çok iyi olur dedi.
Ee, biz de işte dört gün önce Naz emziğini kopardı yine. Ben de bunu fırsat bildim ve e, dedim ki Naz başka emziğimiz yok. Yani normalde evde hep yedek emzik bulunur. Çünkü Naz sürekli kopardığı için. Dedim ki emzik yok. Yani gerçekten yoktu. Yalan söylemedim. Dedim ki emzik yok ve artık e, marketlerde de emzik yok. İşte çünkü öyle dedi, hani alırız yenisini. Biliyor yenisinin alınacağını. İşte bak sen büyüdün. İşte kendi kendine oyun oynayabiliyorsun. Bak kendi kendine yemek yiyebiliyorsun. Kendinin üzerini değiştirebiliyorsun. E, bayağı uzun uzun konuştuk. Tabii ki ilk gün kolay olmadı. E, yani şöyle, aslında öğlen uykusunda kolay oldu. Çünkü tam öğlen uykusuna yatacağı an emziğini kopardı. E, o yüzden hani kendi de gördü etti falan. E, çok da uykusu vardı. Böyle sohbet, onu anlata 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 uykuya daldı. Ama ilk akşam, akşam uykusu, gece uykusu zordu. Saatlerce ağladı, emziğini istedi. Çok uykusu var, uykuya dalamıyor. Çünkü emzik onun uyku arkadaşı gibi. Ve uykuya dalamadığı için saatlerce ona da sinirlendi. E, ilk akşam çok zordu. E, hatta Instagram'dan takip edenler bilir, hikaye atmıştım. İlk akşam çok üzülmüştüm. Yani böyle vicdan yapmıştım. E, çünkü tabii ki çocuk ağlıyor, ediyor ama e, Naz normalde e, mutlu uyuyan bir çocuk. E, hani Allah korusun hasta değilse, grip değilse e, ya da böyle bir şeye sinir olmadıysa yatmadan <laughs> önce e, mutlu uyuyan bir çocuk, uykuya dalan bir çocuk. Ve o akşam onun öyle yatması, uyuması beni gerçekten çok üzdü. Çünkü çok ağlayarak uyudu. E, kolay değil tabii ki. Yani e, bir anda hani bu şekilde bırakması. Yani hep alışkın olduğu, hani uykuya dalacağı zaman alışkın olduğu bir şeyden e, kopması e, kolay değil. Ama e, umduğum gibi olmadı. E, ben daha zor bir süreç bekliyordum uykuya dalacağı zamanlarda. E, çünkü gün içerisinde hani öyle bir korkum, endişem yoktu. Çünkü gün içerisinde hiç emmiyordu. Ve ikinci akşam, pardon, ikinci gün öğlen uykusunda bir kere sordu ve e, sonrasında uyudu. İkinci akşam bir iki defa sordu. Şöyle bir şey, e, şunu fark ettim. Konuyu hep değiştirdim. Yani ikinci akşam da dedim ki kesin dedim, hani dünkü gibi e, çok ağlayacak, çok isteyecek, ağlayarak uyuyacak yine. Hep öyle düşündüm. Aklıma çünkü hep o ilk akşamki ağlamaları geldi. Konuyu değiştirdim sürekli. Mesela ikinci akşamda da e, önce bir kitap okuduk. İşte masal e, okudum, anlattım. Sonrasında neler yaptığımızdan gün içerisinde onlardan konuştuk. İşte yarın ne yapmak istersin onlardan konuştuk. E, böyle sohbet ede ede bir kere sordu uyumaya gittiğimizde. Ben e, anlattım. Bak dedim sen kopardın, işte böyle böyle oldu. Hepsini anlattım.
Ve hemen konuyu değiştirdim. Aa dedim işte biz bugün bak sen de bunu yaptık, şuraya gittik, o kaydırak işte çok büyüktü, yuvarlaktı. Konuyu değiştirdiğim için hemen unuttu ve bir daha sormadı. İkinci akşam çok iyiydi. Sadece gece uyandı ve uyku sersemiyle gözleri kapalı bir şekilde tekrar uykuya dalmak için böyle bir emziğini aradı. Dört buçuk beş gibi uyandı. Bir saat öyle bir ağladı. Ben anlatıyorum ama beni duymuyor çünkü gözleri kapalı bir şekilde, yani gecenin dört buçuğu beşi gözleri kapalı bir şekilde ağladığı için beni asla duymuyor. Sonrasında tekrardan sakinleşip uykuya daldı. Üçüncü gün çok rahattı. Artık unutmuş gibiydi. Ve artık çok şükür e, unuttu. E, çabuk alıştı. E, yani ben ilk akşamı gördüğüm için e, zor geçer diye tahmin ediyordum. Emzik sürecimiz de böylece bitmiş oldu. O zaman buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.